Bugün 19 Eylül Pazartesi A1 Capital'den herkese günaydın. Dünya Bankası küresel ekonomide düşük büyüme ve yüksek enflasyon dönemi olan genelleştirilmiş stagflasyondan endişe duyduğunu, IMF'de küresel ekonomik görünümün karamsar olmaya devam ettiğini ve bazı ülkelerin 2023'te resesyona girmesini beklediğini açıklıyor. Küresel enflasyon ve resesyon korkuları ile riskten kaçınma aniden yeniden ortaya çıkıyordu. Tahvil getirileri yükselmeye devam ediyor ve endeksler mantıksal olarak daha fazla düşüş yaşıyor. Volatilitenin azalması beklenmiyor. Ağustos ayında ABD'de beklenenden yüksek enflasyonun açıklanması ABD borç getirilerini 10 yıllıkta %3.47'ye geri çekti. 2 yıllık faiz %3.9'a yükseldi. 2 yıllık tahviller ard arda 8. haftada yükseliş eğilimindeler. Uluslararası Enerji Ajansı'nın Çin'e yönelik zayıf bir talep görünümü nedeniyle 4. çeyrekte petrol talebinde neredeyse sıfır büyüme beklentisi, düşen Brent, İran ham petrolünün geri dönüşümüne ilişkin azalan beklentileriyle destek bulunca %4 düşüş yerine sınırlı bir şekilde %0.67 geri çekilmeye bırakıyordu. Sabah saatlerinde Brent %0.5 artışla 91.85'ten işlem görmekte. Haftanın ilk gününde Çin Merkez Bankası 14 gün vadeli ters repo faiz oranını indirdi ve çeyrek dönem sonuna doğru artan likidite talebinin karşılanması için piyasaya sağladığı likiditeyi arttırması haberiyle başlıyoruz. Avrupa Merkez Bankası Baş Ekonomisti Philip, bankanın faiz arttırımlarına gelecek yılda devam edeceğini söyleyerek Euro'ya destek verdi. Ama parite hala %0.99 seviyesinde. Veri akışına zayıf olacağı bugün hazine bugün 5 yıl vadeli sabit kuponlu ve 6 yıl vadeli değişken tahvillerin ihraçlarını gerçekleştirecek. Son dönemde aşırı alım yani direnç seviyelerinde hareket eden kısa vadeli göstergelerin geçtiğimiz hafta yaşanan satışlarla güç kaybettiğini görüyoruz. Ancak 22 günlük gibi kısa vade açısından önemli bir ortalamanın üzerinde satışların karşılanmış olması da teknik açıdan tepki potansiyelini arttıran unsur olarak söyleyebiliriz. Bu nedenle yeni haftada tepki alımlarının etkili olmasını bekliyoruz. Yeni haftanın ilk işlem gününde alıcılı başlamasını beklediğimiz endekste 3398 seviyesini ara direnç olarak takip edebiliriz. Bu direncin kırılması sonrasında tepki amaçlı pozisyonlar açılabilir. 3465 ve 3494 seviyelerini üst dirençler olarak hedefleyebiliriz. 3355 ve 3320 seviyelerini ise gün içi ilk destekler olarak takip edebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.